Mutlu pazarlar herkese. Merhabalar diliyorum. Bugün wrap yapacağız. Yani tavuk dürüm. Bizim dilimizde tavuk dürüm yapacağım. Pazar günü için değişik bir şeyler olsun dedim. Atıştırmalık wrap'ımıza başlıyoruz. Malzemelerimiz şu şekilde. 2 tane tavuk göğsü ince doğranmış küçük küçük. 2 tane domates küp küp doğranmış. 4 tane biber ince doğranmış. Bir paket lavaşımız var burada. İhtiyacımız olanlar. Karabiber, pul biber, kekik ve tuz var burada. Bir kaşıktan biraz daha fazla tereyağı. Renk katması için çok az da salçam var. Evet, şimdi yapımına başlayalım. Tavamın altını yaktım. Yağımı koyuyorum. Buna biraz da sıvı yağ, zeytinyağı koyuyorum. Az bir şey. Evet, tereyağım yanmaması için, çünkü yanarsa kötü bir koku olur. Onun için tavuklarımı tavaya boşaltıyorum. Yaklaş. Evet. Tavuklarımı kavurma aşamasıyla başlıyorum yemeğime. Bu arada bizimkilere sürpriz olacak bu. Yani pazar atıştırması olacak. Çayımı da demledim. Çayım da hazır. Evet, tavuklarımı kavuruyorum. Gördüğünüz gibi. Tabii ki biraz sulandı. Suyunu çekecek. Bu arada tabii vazgeçilmezim olan çayımı alıyorum. Keyif çayımla beraber molaya çıkıyorum. Evet, tavuklarımız bayağı kızardı gördüğünüz gibi. Şimdi içine domatesimi, biberimi, dediğim gibi az renk vermesi için salçam vardı, onu ve bütün baharatlarımı döküyorum. Evet, karıştırıyorum. Bu tekrar sulanacak. Yalnız işte ben kış mevsiminde domates ve biber almayı tercih etmiyordum ama alışverişe eşim gittiği için sağ olsun domates ve biber almış. Bu da bu şekilde çok güzel olduğu için bugün bunu yapayım dedim. Yani aslında domates ve biber alımını bırakmıştım bildiğiniz gibi. Her şey mevsiminde daha güzel, daha doğal. Şimdi bu şekilde bu kavrulacak, tekrar sulanacak, tekrar suyunu çekecek. Hemen hemen olacak zaten ondan sonra. Evet, tavuklarımız tamamdır. Şu an altını kapatıyorum.
Evet. Kavruldu. Biraz soğuması lazım. Çünkü sardığım zaman lavaşlarım dağılabilir. Onun için biraz soğumasını bekleyeceğim. Evet, lavaşımızı aldık bir tahtanın üzerine. Şu şekilde şöyle göz kararı döküyorum. Şöyle. Ve bunu sarıyorum. Yalnız şansıma işte lavaşta biraz bayat çıktı. Yani o da benim şansım. Evet. Şu şekilde sardıktan sonra şöyle çaprazlama bir şekilde kesiyoruz. Şu şekilde olacak. Şöyle. Tekrar bir tane daha sarıyorum. Bu arada bolca koyuyorum. Yani malzemeden çalmıyorum. Tekrar bunu sarıyorum. Evet, şöyle çaprazlama bir şekilde kesiyorum. Dediğim gibi lavaşlarım biraz bayat çıktı. O benim şansım. Şu şekilde şöyle lavaşlarımızı koyduk. Şimdi bunun yanına şöyle sosumuz var. Sosumuzu koyuyoruz. Şurada çeri salkım domateslerim var. Bundan bir tane şu şekilde. Evet, bunu da koyuyoruz böyle buraya. Evet, olmazsa olmazımız yeşillikler. Bunları daha önceden yıkamıştım, hazırlamıştım ben. Şu şekilde yeşilliğimizi de koyuyoruz. Evet. Tavuk dürümlerimiz yemeğe hazırdır. Ben bu şekilde servis yapıyorum. Evet. Herkese mutlu pazarlar diliyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun.